Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi de birden yüze kadar olan sayıları e, sol tarafında dört basamak kaplayacak şekilde yazdıracağız. Ee, şimdi ilk olarak e, for döngüsü kullanacağımız için bir i değeri atıyorum. Ee, ondan sonra döngümüzü kuralım. For i eşittir birden başlayacak. İ küçük yüz bir olacak. İ artı artı olacak. Şimdi de yazdıracağımız kodu yazıyoruz. Diyoruz ki yüzde d virgül i. Şimdi buraya kadar e, birden yüze kadar olan sayıları yazdıracak. Şimdi şurada e, yüzde d'nin ortasına dört koyarsak dört basamak yer kaplayacak. Bakın çalıştırayım. Çalıştıramıyorum çünkü. Bakın burada dört basamak yer kaplıyor.